Aziz milletim, memleketimizin içinde bulunduğu kriz ortamına ve milletçe karşı karşıya bırakıldığımız onca sıkıntıya rağmen geleneksel AK Parti İsraf Festivali tüm şaşasıyla sürüyor. Milletin kesesinden sınırsız bütçeleri, bol maaşları rahat rahat harcamaya devam ediyorlar. Çünkü hala ceketimi assam seçilirim havasındalar. Hala iktidarlarını sonsuz sanıyorlar. Hala ülkeyi şahsi şirketleri ve bu büyük milleti de marabaları gibi görüyorlar. Gider ayak sergiledikleri bu utanmazlık, bu genişlik, bu rahatlık işte bundan. Tevfik Fikret dizelerinde ne güzel söylemiş. Bu harmanın gelir sonu, kapıştırın gider ayak. Yarın bakarsınız söner, bugün çıtırdayan ocak. Bugünkü mideler kavi, çünkü çorbalar sıcak. Atıştırın, tıkıştırın, kapış kapış, çanak çanak. Tam onlar gibi işte. Rahmetli bugünleri görmüş. Varsın onlar gider ayak kapış kapış, çanak çanak yemeye devam etsinler. Varsın onlar yarın yokmuşçasına çalıp oynamaya devam etsinler. İktidar sarhoşluğunun biteceği, gerçeklerle yüzleşecekleri o kutlu vakit yaklaşıyor. Bu devletin de, bu ülkenin de gerçek sahibinin millet olduğunu anlayacakları, sandıkta milletimizin elinden yiyecekleri, okkalı tokatla sarsılacakları o kutlu güne çok az kaldı. Bu haram düzeninin bitmesine, zengin ve mutlu, huzurlu bir Türkiye'ye uyanmamıza çok az kaldı. Hiç merak etmeyin, İYİ Parti iktidarına çok az kaldı. Değerli milletvekili arkadaşlarım, siyasi partilerin bir iddiası olur. Ya daha donanımlı bir kadro ile göreve talip olursunuz, bakınız şekil bir A. Ya daha iyi bir sistem önerisiyle göreve talip olursunuz, bakınız şekil bir B. Ya da haklarını alamayan işçiye, memura, emeklilere ve gençlere daha iyi şartlar sunmak için göreve talip olursunuz. Hep birlikte bu salonun çatısı altındaki herkes, bakınız şekil bir C.
Yani koltuğa değil, göreve talip olursunuz. Kişisel çıkarlarınız için değil, milletin çıkarları için göreve talip olursunuz. Millet teveccüh gösterip de o göreve geldiyseniz, geldiğinizde de parti ceketini çıkartır, devlet insanı ceketini giyersiniz. Milletinin tamamına hizmet etmek için çalışmaya başlarsınız. Bizim belediyenin manda yoğurduyla değil, bizim milletimizin dertleriyle meşgul olursunuz. İşte bu kadar basit. İşte şekil bir C Ç. bir Ç.